Herkese tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Minecraft serisine başlıyoruz. <clears throat> Evet, yeni bir Minecraft serisine başlıyoruz. Öncelik olarak normal bir Minecraft serisi gibi gelebilir ama konusu açısından diğer Minecraft serilerine göre iltifaten daha değişik bir e, konuya sahip olacağını söylemek mümkün. Şimdi e, öncelik olarak serimizden bahsedelim. Böyle bir seed'de oynuyorum. E, bu seed'de survival oynuyoruz. E, işte böyle bir krallık kurmaya çalışacağız. Yani şehir kurmaya çalışacağız. Yani bayağı uzun bir seri haline getirmeyi planlıyorum. Survival oynayacağız işte, bir ileriki günlerde, ileriki bölümlerde mod da yükleyebilir, mod da yükleyip daha da bir eğlenceli hale getirir getirebilirsek ki devam ederse serimiz eğlenceli haline geleceğine inanıyorum. E, konuklar da alacağız ileride. <clears throat> Bir diğer YouTube kanallarından konuklar da alacağız. Onlar da ileride sürprizimiz olacak. Şimdi e, öncelik olarak bildiğiniz üzere her Minecraft'ta klasik olarak yapacağımız şey ya bir koyun buluruz ya bir ağaç keseriz. Bunlar klasik yapılması gereken şeyler abi. Şimdi biz de klasik olarak şöyle bir koyunla falan girişeceğiz. Tabi klasik dediğim ilk defa koyun bulduğum için artık. Evet, nereye düştü lan bu? Eti düştü de yününü bulamadım, neyse. <clears throat> Şimdi şunu da öldürelim, yemek stoğumuz olsun. Neyse, adam öldürmeyeyim şimdi. Onunla uğraşamam. Şimdi şu dayımızı öldürelim. üç tane yün bize yetecektir. Hop, tamam. <clears throat> Etimiz de, et stoğu da yapmış oluyoruz yani bunları öldürerek. Aynen öyle abi, öl. Bu arada bir saniye, Minecraft'in sesi yok. Evet. Bir saniye abi, ben şunu Allah Allah. Yok abi. <clears throat> Neyse abi, ben onu şey yaparım. İleriki bölümlerde böyle olmaz Minecraft. Ses, sesimiz e, kapatmış mıyım bil, e, bilgisayarımın sesini diye baktım. O da duruyor. <clears throat> Neyse, her neyse. Bırakalım bu işleri şimdi. Şu koyuncu, koyuncuk değil, tavuk kardeşimizi de keselim. Güzel, etini aldık. Şimdi gidelim, şurada ağaçlarımız var. Ağaç toplayalım. <clears throat> Güzel bir seed. Bunu da açıklamada veririm unutmazsam. Unutursam diğer bölümde vereceğim. <clears throat> İyi bari koyunun bol olduğu yere düştük. En azından noob noob oynamayacağız. Bu sefer dikkatli olacağım. Ee, artık nooblum oynar, noob noob oynarsam da yapacak bir şey yok zaten. Oynuyor oynaya ileride uber noob olacağız artık. Şimdi şöyle bir ağaç olayımıza girişelim. Tabii ki de ilk evimiz biraz güzel olmayacak. Ufacık güzel bir ev yapacağız. Şöyle hatta havaya bakalım, saatimiz kaçmış. Eti dur. Eti tüy geçiyor abi. Evet, bu espriyi de yaptıktan sonra <clears throat> ee, böyle oyunumuza devam edebiliriz şimdi. Oraya uzanamıyoruz. Ne kadar hoş, ne kadar güzel. Az önce yaptığım espri bence komikti abi. Evet, şimdi aldık şu dayımızı da. Şimdi şunları bir çevirelim. Aynen şöyle hızlı bir şekilde çevirelim. Şunları da toparlayalım da abi. <clears throat> Şimdi ee, ile korku serisi gelecek. İşte çekeceğimiz serilerden bahsedecek olursak aptal aptal oyunlar oynayacağız. İşte ne olsun, psikopat psikopat senaryolar olsun. Birçok oyun oynayacağız. <clears throat> Yani birçok serimiz olacak. Manyak manyak oyunlar olsun. Aksiyon oyunları olsun. Hiç aksiyon olmayan böyle sakin, böyle korku korku oyun, korka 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 oynayacağımız bir oyun olsun. <clears throat> Birçok e, seriye imzamızı çak çakacağız. <clears throat> Şimdi şu ağacı da toplayalım. Bir tane açlığımız, açlık barımız boşaldı. Bunu da görüyorsunuz zaten. Niye söyledim bilmiyorum. İleride saçmalayabilirim. Onun için kusura bakmayın saçmalarsam. Ee, <clears throat> ne yapacağız? Şimdi şöyle düzeltelim. Aynen. Şöyle sekiz tane şöyle biraz şunu yapalım. Al abi. Şöyle stick çevirelim. <clears throat> Şimdi şimdi şu mantarları alalım. Kırmızı mantar bulursak bunların çorbasını yap yapabiliriz ve bizim için avantaj olur. Avantajlı olur bizim için. Yemek sıkıntımız için bayağı avantaj olur. Yine toparlayalım. Şimdi ben bu biyomda yapmayacağım evimi. Şu açık alana yapayım da orada güzel bir artık dayılar, zombiler. O çölümüz de varmış. Güzel abi. Şurada kamışlar falan var. Güzel. Oo, at, yavaş yürüyeyim de. O tavşancığımız, domuzlar varmış. Domuzu kesmeyeceğim abi. Domuzu sonra keseriz. Etimiz var şimdi. Şuraya yapacağım abi. Oo, şurada bir yapı var sanki. Neyse oraya gideceğiz.
Şunu şöyle koyayım. Zaten beş dakikada bitecek bu. Çok küçük, inanılmaz küçük bir ev olacak. Şimdi bakın, şimdi bak. Ben genelde böyle yaparım. Aslında hardcore'da böyle ev yapıyordum ama artık ileriki zaten bir şehir yapacağız. Buraya bir krallık kuracağız abi. Onun için <clears throat> birçok güzel evimiz, yapımız olacak. Hop hop, canımız gitti. Şu yükseklik bizim için yeterli abi. Müthiş, aynen. Şimdi şöyle gelelim. Minecraft'ın da sesi olmayınca hiç tadı çıkmıyormuş be abi. Değil mi dostlar? Hiç tadı çıkmıyor bence ama merak etmeyin. Ee, neden olduğunu tam olarak çözemedim ama sıkıntı yok. Olur böyle hatalar. Ee, kafiye uyduracaktım da o, o kadar bir yeteneğim olmadığını bildiğim için susmayı başardım. Evet, şimdi şuradan şöyle bir ayna yerimiz olsun. Ayna dediğim cam. Şöyle yapalım. Burayı sonra dekorasyonlu bir şekilde camlarımızı yerleştiririz. Şimdi <clears throat> crafting'i ben niye oraya koydum abi? Bu bana sorulan bir soru. <clears throat> Evet. Şimdi crafting'imizi şuraya yerleştirelim. beş tane var. Gidelim. Biraz daha ağaç toparlayalım. Çünkü odun candır. Kamu spotu. Evet, buna kapı, kamu spotu diyoruz ve geçiyoruz. Domuzcukları gördünüz mü? Tekmeleyin abi. Minecraft oynuyorsanız tekmeleyin domuzları, gördünüz mü? Domuz iğrenç bir hayvan. Hiç sevmiyorum domuzu. İğreniyorum. Ama oyunu bir oyunda gördüğümde tekmeliyorum. Aa, domuz ne güzel, hadi öldürelim gibisinden. Evet, şöyle toparlayalım abi. Hadi. Ha ben de şunu, şuradaki koyunu mavi renkli zannettim. Mavi renkli olsaydı öldürmezdim onu. Evet, öldürmezdim. Direkt demir bulup onu e, yününü alırdım. Bu arada akşam kararıyor. Evet, yine Türkçem konuşturdum. Akşam kararıyor dedim abi. E, akşam kararıyor. Müthiş bir kelime. Hava kararıyor dedim. Diyecektim ki saçmalamaya devam ettik. Şimdi <clears throat> şöyle bir chest yapalım. Chest candır, baba candır falan böyle. Şimdi şunları koyalım. Oak saplinglerimizi alalım. Oak sapling. Oak saplinglerimizi alalım. Şuraya koyalım.
Akşam oldu, sıkıntı yok, yatağımız var. Hatta ben şimdi direkt eve girip aa kapı yapmayı unuttuk. Hemen kapı yapalım abi. Hızlı bir şekilde sakin sakin yapıyoruz. Hızlı ve sakin diye bir film yapsak. Az sonra sinemalarda falan böyle saçmalıyoruz. Şimdi şimdi o açlığımız da bayağı var. Ne yapsak? Direkt yatak yapalım abi. Açlık maçlık uğraşmayacağım. Şunu şu yapalım. Aynen, yatağı şuraya koyalım. Gümbürlöp yatalım. <coughs> Evet. G G G G yazdım. Şimdi şöyle ufak bir göçebe hayatı değil, değişik bir kalıcı bir gece kondu yaptık. Geceye de konduk. Böyle bir saçma cümle kurdum. Evet, şimdi saçmalamadan şöyle bir kazma yapalım. Şurada biraz kömür görmüştüm. Onları toparlayacağım. Allah, koşamıyoruz ben abi. Şimdi. Şimdi hemen koşup şurada herhalde kömürleri en son burada görmüştüm. Aynen burada görmüşüm. Şunu bir biri at. Şöyle. Hani bunları alalım. Biraz şöyle taş kazalım. Güzel. Güzel gidiyoruz. Umarım ölmeyiz. Zaten survivor olduğumuz için öldükten sonra direkt spawn oluyoruz. Yatağı olduğu yerde. Bunu da bilmeyen yok zaten. Minecraft oyuncuları biliyordur. Şu koyun abi. Şu ileride de kömür vardı. Oraya hiç bulaşmayacağım abi. Şöyle biraz karnımızı doyurduktan sonra oraya girişeceğiz. Veyahut da şimdi bitirelim hatta videoyu. Evet, bitirelim. Ee, çünkü ben ilk videoları hep ilk serileri böyle kısa tutacağım arkadaşlar. Neyse. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Hatta şöyle F beş yapayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle bitireyim ya da. Minecraft'in diğer serilerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın. Kendinize iyi bakmayı, sağlığınızı, sıhhatinizi iyi tutmayı unutmayın değerli dostlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.